Merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meric ve Hazal Subaşı'ndan çok güzel fotoğraflar geldi. Evet arkadaşlar, Su Damlamızdan oldukça güzel fotoğraflar geldi. Su Damlamız arkadaşlarıyla çok güzel vakit geçiriyor. Tatilini hala devam ettiren Hazal Subaşı yine oldukça güzel fotoğraflar paylaşmakta devam ediyor. Erkan Meric ve Hazal Subaşı'ndan Instagram paylaşımları geliyor. Onlar tatillerini yalnız geçirmediklerini defalarca söylüyorlar. Evet arkadaşlar, onların yakınlarının yanlarında olduğu beliriyor. Birbirinden güzel fotoğrafları seyretmeye devam edin. En güzel videolardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın.